Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerle nefret ediyorum. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu? Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız. Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz karganelin çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şerinleri bile görebilirsiniz. Şirin aşkına neyim var acaba? Bir şirin kadar sağlıklıyım. Hayır, hay, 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 hay. Ah, alerji olamaz ki bu. Ay. Ah, Bu şirin babanın sesine benziyor. Hay, hay. Ah, Şirin baba, ay. şirin baba. Kerim baba, iyi misin? Doğrusunu istersen gözlüklü ben, ben, ben... Ah, galiba alerji oldum. Sen hiçbir şey için hiç şirinlenme Şirin baba, her şeyi bana şirinle, tamam mı? Ha, zahmet etme, ah, gözlüklü zahmet etmeseydi, ah, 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 Ha, hayır hiç olur mu Şirin baba, ben ısrar ediyorum. <laughs> Ay, umarım gözlüklü çok yardım etmez. Ah, Ay! Ay! Ay. Neye karşı alerjim var acaba? Şirin otuna mı? Ah! Ay ya şirin otu değilmiş. Merhaba, şirin baba. Neseri için biraz yine şirin dedim de. Sana söyledim gözlüklü bebe. Ah! Ne değilim galiba. Akal şimdi, şimdi oldum galiba. Ay tehlike oluyorum galiba. Ah! Oh! Ay, evet, <laughs> Şirinci, sen hiçbir şey için merak etme Şirin Baba. Ben sana neyin iyi şirinleyeceğini neyi şirin, çok iyi biliyorum. Lütfen bana yardım etme, lütfen bana yardım etme gözlükle. İşte Şirin Baba, bu nezleler için özel reçetem. Kendini yepyeni bir şirin gibi hissedeceksin. Ha, ama ama, ama ben nezle olmadım ki? Ah! Ay bu da ne? Ay, Bu ne böyle? Bu ne? Ay, ay, şirin. Bu özel formülüm bir şeyim baba. Tamamıyla bana ait. Biraz kırmızı biber, biraz yeşil fasulye, biraz da acı baharat kattım ve... Aaa! Aa! Ay! Ha, Aa! galiba biraz acı olmuş öyle değil mi Şirin baba? <laughs> Aa, Şirin aşkına bu gerçekten de kötü bir bulut. Evet, umarım da daha yakına gelmez. Bu ne biçim bulut böyle? Ah, uh. <laughs> Açın! bilir. Ama belki Şirin Baba'nın alerjisiyle bir ilgisi vardır bunun. Evet, galiba üstüne şirinleyip bir baksam iyi olacak. Ee, benim de gelmek isteyen var mı? Hayır, sağ ol. Ben kurabiye Şere, yapacağım. Yereşiriz! Çiçeklerimi sulamalıyım. Ben de şey yapacaktım, ay ay ay! ay. E, hadi a ama Korkak Şirin, bunun ne olduğunu şirinlememiz lazım. A öyle mi? Doğrusunu istersen bu bulut gerçekten çok garip görünüyor korkak. He? <laughs> ya, ya! ya Şirin baba şirinleten de bu olmalı. İmdat dedi gök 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 ...bu şirinler aşkına. İşte oradalar. Onları gördüm. Oradalar. Yere, yere çakılacağız. Dikkat, Dikkat kaçın. kaçın. Dikkat. Aa, siz iyi misiniz? Be, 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 ben, iyiyim Şirin'i ama güçlüden emin değilim. Bir de ona sor. Oy, Şirin aşkına, bu bulut insanı fena şirinliyor. Şirinlemekten nefret ederim. Ee, ne oldu? Bulutu sen mi şirinledin yoksa? Hayır, e, şey gökyüzü şirinliyor. Gökyüzü, gökyüzü. Ay gökyüzü şirinliyor mu? Bu çok saçma, korkak. Hıh, gökyüzünün şirinlediği görülmüş şey değil doğrusu. Doğru söylüyorum. E, i̇sterseniz Güçlü'ye sorun. Gökyüzü şirinliyor ha? mu Güçlü? Şey ya, pek emin değilim. Biri kafama şirinledi. E bu doğru. Gökyüzü şirinliyor. A -çı, a -çı. Ay, gözlüklü. Bana öteki kitapları getir? Getiriyorum Şirin Baba. İşte kitapları Şirin Baba. Benim cevabım bunların içinde bir yerdedir. Şirin Baba, Şirin Baba. <laughs> şirin Baba bugün kendini pek hissetmiyor korkak. Bu yüzden de. Ama ama gökyüzü şirinliyor, gökyüzü şirinliyor. Bu şirin saçması bir şey. Gökyüzü asla şirinlemez. Hadi şimdi şirinle buradan. Ne? <laughs> korkak ne istiyordu gözlüklü? Aa, hiçbir şey değil şirin baba. Hiçbir şey değildi. Ama gökyüzü şirinliyordu. Kendi gözlerimle gördüm gökyüzünü şirinlediğini sen de gördün. Ee? Güçlü lütfen sen de söyle gökyüzü şirinlemiyor ben muydu? emin değilim korkak. Benim tek şirinlediğim korkunç bir baş ağrısı. Oha! <laughs> Şimdi hiçbir şeyin bana inanmayacak. Aa, bulut gittikçe kötüleşiyor. Belki de korkak şirin o gerçekten bir şey şirinledi. O sadece bir bulut şirini korkacak bir şey yok. Başım ağrıyor. Bence bir şey gerçekten güçlü şirinledi. Durumu hiç de şirin görünmüyor. Bence bunu şirin babaya söylemeliyiz. Şirin! söylediğim gibi Şirin Baba şu anda nereden de olursa olsun rahatsız edilemez. Onun durumuyla şahsen ben ilgileniyorum. Ay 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 imdat! İmdat gökyüzü yine şirinliyor imdat! Bu pek de düşündüğüm gibi değildi aslında. Ha, ha, alerji. Alerjime neden olan alerji. <gülüyor> <gülüyor> alerji. Ay Şirin Baba hiç iyi görünmüyor. O halde gözlüktü <laughs> haklıydı değil mi? Hadi gelin bırakalım da uyusun. Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. İmdat! İmdat! i̇mdat. Burada neler şirinliyor acaba? Kuyusu hepsi bu. Korkmanıza gerek yok. Gök gürültüsünü duyar duymaz tanırım. Korkacak bir şey yok. Şirin babanın her zaman dediği gibi gök gürültüsü... Ay bu da ne? Oğlu Şirin buldum. Bu lezzeyi en son 300 yıl önce <laughs> şirinlemiştim. İşte o zaman Aziz Şirin daha şirinlemişti. Aç! <laughs> i̇şte yine şirinleyecek küçük şirinlerini uyarmalıyım. Aç, aç! Ay! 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 Ay şirin aşkına! Gök gürültüsü daha Küçük da bir gö gök gürültüsü kimseyi şirinleyemez! Şirinler! Durum hiç de şirin değil! Hemen, hemen köyümüzü boşaltmalıyız! <laughs> i̇mdat! Ay, imdat! İmdat! Ay, i̇mdat! İmdat! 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 Hiçbir şey yok çünkü Şirin Baba dedi ki bu Şirin sarsıntısı değilmiş sadece Aziz Şirin daymış. Aziz Şirin Dağı mı? hemen mağaraya şirinleyelim hemen aç! Şirin. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay başım ağrıyor İmdat imdat Gökyüzü şirinliyor gökyüzü şirinliyor gök Hmm, oh. bir şirinler aşkına. Hımm! haklısın gökyüzü şirinliyor, yalan söylemiyor musun? Gel çabuk saklanalım, bu bizim tek şansımız. Şirin daha şimdiye kadar şirinledim en korkunç. Aşırı. Sanırım sabah hepsi geçer küçük şirinlerim. Ah ne korkunç bir manzara! Korkunç manzaralardan nefret ederim. Şirin baba evin şirinle biri olmuş. Aa baba. Şu gülleri şirinledik mi? Kendini çok daha şirin hissedecek. Güllerden nefret ederim. Yine de çok şanslıydık şirinlerim. Ah! <laughs> Köyümüze hiçbir şey olmadı. Aklıma gelmişken. Ah! <laughs> Bütün şirinler burada mı acaba? Ha, şimdi şirinledim de korkak şirini görmedim. Onu ben de görmedim. Nerede acaba? Ben güçlüyü de şirinlemedim. Var. Umarım yanardağ onları şirinlememiştir. Acaba neredeler? Ben Aa, neredeyim Ah Şip şirin ortaya çıkmaları için her şeyi verirdim. Ya sen gözlükle? Ben şirinlikle. Her zaman dediğim gibi başı dertte olan bir şirin en iyisini hak eder. Doğrusu Güçlü ile Korkak kendilerini şirin hissedene kadar... ...onların bütün işlerini seve seve yapardım. Korkak şirinin bütün arzularını yerine getirirdim. Güçlü ne ister yapardım. yapar. Çünkü bir şirinin başka bir şirin için yapamayacağı şey yoktur. Ha? Size gökyüzünü şirinlediğini söylemiştim değil mi? Belki bir daha sefer beni dinlersiniz. Ha? Mmm, bu şirincik pastası gerçekten çok lezzetli. Oh. Haklısın güçlü. Ve ben biraz limonatayı istiyorum. Hey gözlüklü, ikimiz de limonata istiyoruz. Biraz da şirin pastası, bütün şirinlerden biraz daha ver ve yemeği şirinlemen bitince bahçeyi şirinle. O. Oh!